Rüyada döşek görmek, bekarlar için kısmete, rahatlamaya, güzel günlere delalet eder. Rüyada döşek görmek, rüyayı gören kişinin hayatında yeni ve güzel olayların yaşanmasına, sürpriz olaylara, yenilikler yaşamaya, heyecan duymaya delalet eder. Rüyada yün döşek görmek, hane içindeki hanımı ifade eder. Hanımınızın iyi bir eş olacağına delalet eder. Rüyada döşek gören kendi işini kurmasına, yakınlarından destek görmeye işaret eder. Rüyada döşek, bekarlar için kısmete, evliler için ise güzel olaylara, yeniliklere delalet eder. Rüyada döşek sermek ise güzel haberler almaya, sıkıntılarından, problemlerinden kurtulmaya delalet eder. Rüyada döşek dikmek ise yaşamış olduğunuz sıkıntılardan istifade etmek isteyen birilerine delalet eder. Rüyada döşek değiştirmek ise evliliğe, medeni durumu değiştirmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.